Rahmetli Mustafa Saffet Ciğerli gerçek bir dostluk, arkadaşlık insanıydı. Dostlarını çok severdi, onlarla buluşurdu ve dostları da onun sohbetine, kültürüne, lezzetine doyamazlardı. Her pazar buluştuğu, her perşembe buluştuğu bir arkadaş grubu vardı. Pazar günleri de yazın buluşurlardı. Hanifi'nin bahçesinde buluşurlardı. Perşembe günleri onların buluşması bir kültür şenliği gibi olurdu. Baştan sona. Mustafa Saffet Bey anlatır, onlar da müritleri gibi dinlerlerdi onu. Ve mütevazi yemekler yerlerdi birlikte. Perşembe dostlukları, perşembe arkadaşlıkları onun hayatının en önemli gıdalarından birisiydi. Perşembe sohbetlerine ben de katılırdım. En son görevi yaparken de tabutunun üzerinde Perşembe arkadaşlarının çiçeği vardı. Ondan veda ettiler. İşte dostluk, arkadaşlık her yerde insanı yaşatan ve her yerde yanında olan kimse demektir.